Ha bu olaya gelince abi <laughs> İşler nasıl? İşler normal.
Hadi bakalım.
Hep hep Go crazy, go stupid, anormal.
Hadi bakalım oğlum.
Sen normal, ben anormal. İşler nasıl? İşler normal. Benim mood hep hep Go crazy, go stupid, anormal.
Hadi gel bakalım.
Sen normal, ben anormal. Ona location attım yarım saate bende. Yarın kahvaltıya kafemi alırım sade.
Şimdi bittin
Alize, anne Alizade. Five milyon benim şimdi elde. Rich bitch, iyi benim keyfim. Moskova, İstanbul benim şehrim. Big big, o benim prensim. Bitch, pembe benim rengim. Pırlanta yüzük her parmağımda da da.
Kayıyor mu? Kayıyor mu?
Söyledim evet da da da. Fake la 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 hep boş sevda. Hep söylerler kalkçılar cetka. İşler nasıl? İşler normal. Benim mood hep hep anormal. Go crazy, go stupid.
Gördü amına koyayım. Allah Allah.
Uy.
Ya yapma ya.
Vur Kemal'im. Yeter, siktir ol gidelim.
Yeter, aynı paraya geldin ama. Ya yapma ya.
Hayır ya, Allah Allah. Mal mısın?
Aha.
Benimle gel, gülümse gel.
Tamam.
Hayat bazen zor olsa da yine güzel.
Yes!
Sen misin ilacım? Ben kalbimde bir kiracı. Yerleşeceğim sımsıkı ben aşk başladı. Sen misin ilacım? Ben kalbimde bir kiracı. Yerleşeceğim sımsıkı ben gel.
Hanım nerede?
Karım nereye gidiyor anlamıyorum.
Gitti.
Chat mi soruyor?
Vallahi merak et, chat merak etti ya.
Kaç paraymış?
Lan daha fiyatı söylemedi, yuh yazıyorsunuz.
Ya bin yetmiş lira.
bin yetmiş lira telefon kılıfı mı?
<laughs> Ananı avradım.
<laughs> Babam sağ olsun diyelim. Babam sağ olsun.
Evet.
Hediye artık, ağanın eli tutulmaz.
Heh. Ee, bir de yeni nesil Apple.
Of.
Bu yok bende. İlerlet bakayım.
Bunların hepsi bayağı deep mesela.
İlerlet. E aynı. İlerlet.
Bura böyle. Şarkı hep böyle ilerliyor.
Aa ulan.
Oo!
Aa, lan
ya küçük resimden de mi görmedin amına koyayım ya?
Oğlum burada el yok mu lan? O bak arkadaşlar. Bir Fenerli olarak söylüyorum. Biraz da objektif de bakıyorum bu duruma, offside yok. Adam orada oturuyor. Adam futbolu aktif bir şekilde orada oyun oynamıyor. Adam oturuyor, kalkıyor. Mi mi.
Tersi. Şey, dönsene en arkaya en arkaya. Bu da beş.
Ne? Lan bir dur.
Bitirdi. Bir, bire bir de bitirdi.
<clears throat> Abi durdurma da videoyu. Ay Hamza gözünü seveyim şunu bir al izle öyle gel amına koyacağım bak. Al şunu izle. <coughs> Boğuluyordum bak. Senin yüzünden boğuluyordum bak, sinirimden de boğuluyordum. Kendi tükmümde boğuluyordum ya. Mahvettin günümü, mahvettin ya Hamza. Tüm kulluğumu tatlılığımı piç ettin ya şu bir şeyde ya Hamza. Özür dile abi.
Ver.
Reis çok tehlikeli.
Hazır mısın?
Dikkat et yalnız.
Evet.
Onu abi. <laughs>
Ayılar linç
Onu onu sakın kullanma bak onu. Aman diyeyim ayılar mayılar bak birden bayılıverir orada.
Ne oluyor amına?
Ölür mölür falan doğal yaşa sakın.
etmesin bizi. Niye kıpırdamıyor? Ayı oturuyor gibi.
<laughs> Ayı ben gidiyorum.
Ben size ne kadar kazandığımı söylesem ne değişecek hayatınızda?
D M'den neden teyzeme yürüdün abi? Kadın kırk sekiz yaşında.
Abicim ben senin teyzene yürümedim. Teyzem bana hafif iş atmış. <laughs> Hayır. Hayır. Kimsenin teyzesine falan yürümedim abi. Saçmalama be. İnsanlar yanlış anlayacak. Cevap mı vermişim? Kapat abi.
Çabuk çabuk. Yes yes.
Ya sen.
Oo.
Efendim ben de spor yapmayı çok severim ben de. Vallahi.
Oh yes yes. Devam et devam et.
Evet. Neden ben de spor amaçlı ben de aynı şekilde. Neden böyle ters yiyorsunuz anlamıyorum ki.
Neredeydi tam yerini hatırlamıyorum ama.
Bilgisayarda değil Blackjack. Şeye gitsene.
Bilgisayarda değil.
Eee kerhaneye git.
Kera... Ben kerhanede mi?
He.
Evet oğlum, arka tarafında. Gerçek insanlarla oynuyorum, sanal değil öyle.
Allah Allah. Abla. Na, bu, ama burası nasıl bırakacağız oğlum burayı?
Sana yapalım.
Kafe açık amına koyayım.
Kapa dükkanını
Tam açan
Ananı sikeyim!
gerizekalı. Ana.
Ananı sikeyim!
Oo.
Ananı sikeyim! Oğlum bu alev verdirdi, bu alev verdirdi. Oğlum lan kaç derece?
yerde yerde. <laughs>
Çok
Ananı sikim, kocaman bir yuvarlak gördüm ama.
Evet o.
ee, dev gibi örümcek.
Evet.
Şu mor şeye gitsene Serkan.
Kocaman.
Mor şeye gidip alsana onu.
Erkekleri sen Ne yuvarlak amına koydum
Ama yavaş yavaş gidersen bir şey olmuyor büyük ihtimal.
Boştu ya, üstün boştu.
yuvarlak. Hayır, aldım eşyalarını.
Tamam yine alırsın. <laughs>
Ananı sikeyim. Gene bana saldırıyor amına koyarım ya. Of ya. Kese battı örümcek. Abi çıktı, inden çıktı, inden çıktı. Ananı sikeyim, inden çıktı.
Ananı sikeyim! Ananı sikeyim! Ananı sikeyim!
Herkes ya.
O ne oğlum?
Abi inne girin şimdi, inne girin, inne girin, inne girin.
İnne gir, inne gir yumurtasını al, inne gir yumurtasını al.
İnne girin, inne girin.
O ne oğlum?
Oha.
Ben gözcülük yapıyorum. Kemal al. Gözcülük yapıyorum.
<laughs> Gözlük orospu çocuk yuvarlığa bakıyor.
Kemal git. Git Kemal git. Bakıyorum ben.
Gitmem, gitmem inne gir.
Hatta üstüme çekeyim mi? Üstüme çekeyim.
Tamam vur, vur, tamam vur.
Yine geri dönüyor abi, yine geri döndü, yine geri döndü. Kaldırın beni, yine geri döndü, kaldırın beni.
Tamam Sercan'ı.
Az oyna biraz, az oyna bak.
Kemal'im koy dört K'dan on K'ya gidelim. Sonra yüzden bonus alalım.
Bir kere olur.
Bence de bu riskli.
Verin lan paramı!
üç bine çıkmamız lazım buradan. Oo, yeşil dur dur.
O alaya gelince ağlıyor.
Ananın amı ne?
Ananı sikeyim.
Estetik surgery yaptırdım abi.
Erkeklerle gezdim abi.
Abi.
O olaya gelince abi.
bin sekiz yüz dolar otuz üç bin liras.
Bakalım. Bakalım. Bu kodumun kanalına niye abone olunmuyor hele? Bu ben biliyorum, bu YouTube'da ben biliyorum beş yüz bin insan yok bu YouTube'da. Bu Enes Batur nasıl on küsür milyon olduysa, yok efendim Rain Man nasıl üç yüz milyon izleniyorsa, yok efendim o nasıl iki milyon oluyor, bu nasıl üç milyon oluyor. Bizim kanal ne olmuş? Bu ay beş yüz bin olmuş. Kaç abone gelmiş? yüz bin abone gelmiş. Aman efendim çok büyük bir artışmış.
Hayır, YouTube'dan bahsediyor chat, bura değil. Para değil, bedava olandan.
Çok büyük bir şeymiş. İnanılmaz büyük bir artış varmış YouTube'da. Ne artışı ya? Ne artışı ya? Nerede artış? Ya bu iki milyon mu oldu?
Sen beni dinliyor musun?
Bu üç milyon mu oldu? Bu dört milyon mu oldu? Bu beş milyon mu oldu ya? Bu beş yüz bin oldu ya.